Evet, Fatih Hocam böyle bir kelimede e, kelime söylemiş olabilirim. Böyle bir cümle kurmuş olabilirim ama tam, tamamen o anki şartlarda, o anki psikolojimden dolayı yapılmış bir e, cümledir. Benim hiçbir zaman hiçbir şekilde milli takıma sırtımı çevirmem veya milli takımda oynamayacağım gibi bir şey demem söz konusu değil. Ne zaman, nerede e, görev verilirse ben her zaman milli takıma gidip elimden geldiği kadar o formayı hak etmeye, elimden geldiği kadar Türk bayrağını dalgalandırmaya çalışırım. E, bunu herkes böyle bilsin ki böyle bir düşüncem olsa zaten sizleri e, bir araya getirmek veya e, kendi ağzımdan bunu dile getirmek gayet kolay. Bunu söyleyip dile getirebilirim. Ama benim böyle bir düşüncem, böyle bir e, aklımdan böyle bir şey hiçbir zaman geçmedi. Evet, o günkü saha şartlarında e, bu olay yaşanmıştır ve kapanmıştır. E, çünkü ben o sahada kalsaydım daha büyük olaylar olacaktı. Ben bunu yaşadım, Hırvatistan maçında yaşadım. Takım arkadaşım Egemen Korkmaz bana top atmak istemedi. Ben bunların yaşanacağını hissettiğim için o gün sahadan kendimi oynamak istemedim ve çektim. Ama daha sonrasında hiçbir şekilde e, bu konuyla ilgili ne arandım, ne konuşuldum, ne de e, yani bu gündeme geldi, fikrim de alınmadı. E, ben de böyle bir şeyi de sadece e, o günkü saha şartlarında söylemiş olduğum bir cümledir. Ama daha sonrasında böyle bir düşüncem olmadığını her yerde de söyledim. E, sen demiyor musun ben şu an sahada olmak isterdim diye? E, o zaman ben de diyorum yani, sıkıntı yok.
Fatih Hoca'yla bir görüşme yaptınız.
O günden sonra ben hiç yapmadım. E, Fatih Hocam benim hocamdır. Ben de emeği de vardır. Yani ne zaman benimle görüşmek isterse biz görüşmek tabii ki isteriz. Ama tabii ki ben hocam sizle görüşmek istiyorum deyip karşısına çıkmak bir futbolcu olarak yanlış olur. Her zaman biz onları bekleriz. Onlar bizi çağırdığı zaman biz ee, icap ederiz. Teşekkür.